Hep gündeminde olması gereken ve çok derinden toplumumuzu sarsan bahis ve kumar konusunu işleyeceğiz. Bu toplumumuzu, özellikle gençlerimizi içten içe kemiren ve çökerten derin bir sorun ama bu sorunu siyasi iktidar adeta görmezden geliyor, adeta izin veriyor ve bir gelir kapısı olarak görüyor. Değerli arkadaşlar, kumar ve bahis ülkemizi içine alan ve artık halk sağlığını ilgilendiren derin bir güvenlik sorunudur. Sadece birilerinin kumar oynaması, yanlış bir şey yapması gibi düşünülemez. Aynı zamanda bir halk sağlığı sorunudur ve bir güvenlik krizidir. Aynı şekilde değerli arkadaşlar, sadece o kişiyi değil, o kişinin ailesini değil, aynı zamanda tüm toplumu da ilgilendirmektedir. Baktığınızda kumar ve bahis oynama yaşının 10'lu yaşlara kadar düştüğünü görüyorsunuz. Bütün bilimsel çalışmalarda 10 yaşında çocukların artık yasal veya yasa dışı diye tanımladıkları sitelerden, cep telefonları üzerinden kumar oynadığını görüyorsunuz. Herkesin cebinde bir cep telefonu ve adeta herkesin cebinde bir sanal casino mevcut. Ve bu şartlar altında değerli arkadaşlar, kumar giderek derinleşen, yaygınlaşan ağır bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Baktığınızda 23 yıllık siyasi iktidarın kumarı durdurmak, azaltmak, onunla etkili bir eylem planı ile mücadele etmek yerine onu bir vergi gelir kapısı ve yandaşı zengin edeceği bir mekanizma olarak gördüğünü görüyoruz. Tam da bu nedenle değerli arkadaşlar, sadece bir rakam verirsem AKP'nin kumara ve sanal bahise nasıl yaklaştığını açıkça ortaya koymuş oluruz. 2023 yılında Spor Toto'nun yıllık cirosu 17 milyon dolarken 2024 yılına geldiğimizde 17.7 milyar dolara gelmiştir. 17 milyon dolardan 17.7 milyar dolara gelmiş bir büyüklükten bahsediyoruz sadece Spor Toto için. Bunlar devletin resmi rakamları. Ve bir yönüyle kumarı, sanal bahisi yasal diye tarif ediyorlar. Devlet kendisi izin veriyor, ihale yapıyor, vergisini alıyor ve onun üzerinden kumar oynatıyor. Birilerine de bu yasa dışı diyor. Oysa aslında herkes biliyor ki Normal, yasal diye tarif ettikleri kumar da bir o kadar tehlikeli, bir o kadar toplumu çürüten, gençleri intihara sürükleyen, yuvaları yıkan, evlilikleri bozan, boşanmaların kaynağı olan kumar, ama ondan vergi aldıkları için ve yandaşı zengin ettikleri için hiç rahatsız olmuyorlar. Ama bir gerçeği de çok iyi biliyorlar. Aslında yasal diye tanımladıkları kumar, yasa dışı kumarın giriş kapısı. Orada başlıyor, orada öğreniyor, orada heyecanlanıyor ve dönüyor, yasa dışı kumar ve bahse tekrar giriyor. Baktığınızda Milli Piyango sitesinin, yani devletin denetiminde olan yasal kumar, yasal bahis dedikleri sitenin dahi içerisinde yasal olmayan oyunların oynatıldığını, bahislerin oynatıldığını, oradan arayüzlerin ortak çalıştığını, orada başlayanın o tarafa taşındığını açıkça görüyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, siyasi iktidar kumarla, sanal bahisle asla mücadele etmemektedir. İzin vermektedir. Ondan rahatsız olmamaktadır. Bir yönüyle yandaşı zengin etmektedir. Bir yönüyle oradan vergi toplamaktadır. Ama diğer yönüyle de o kara parayla, o devasa derinleşmiş milyar milyar dolarlarla, onların sahipleriyle içli dışlıdır. Sadece Ekol TV meselesi bile bize tüm olayın olayı bütün çıplaklığı ile ortaya koymakta yeterlidir. Bakın Veysel Şahin bir bahis baronu, kara para baronu, herkes biliyor. Bu her türlü işlemi yapıyor, Ekol TV'yi kuruyor. Ekol TV'de para aklıyorlar, para transfer ediyorlar, olmadık harcamalar varmış gibi gösteriyorlar. Bunu herkes biliyor, MASAK biliyor, devlet biliyor, seyrediyorlar. Ekol TV'nin genel yayın yönetmeni Emrah Doğru yurt dışına kaçırılıyor. Veysel Şahin yurt dışına kaçırılıyor. Bakıyorsunuz ona yasal koruma olsun diye Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin'i bir süreliğine o yönetim kurulu üyesi yapmışlar. Bakıyorsunuz tam operasyon yapılacağı gün Arif Çetin oradan ayrılıyor. Bakıyorsunuz Başsavcı Akın Gürlek orayı ziyaret ediyor. Yani birilerine arkanızdayız, rahat olun mesajı veriyor. Böyle bir ülkede böylesine çarpıklığın seyredildiği, hiçbir müdahale yapılmadığı bir düzeyde sanal kumarla, bahisle, yasa dışı bahisle mücadele ettiğini kim söyleyebilir? Ve artık değerli arkadaşlar, bıçak kemiğe dayanmıştır. Bundan sonra Gençlerimizin cebinde birer casino olmasını asla uygun göremeyiz. Mobil uygulamalar üzerinden herkesin bir şekilde kumara başlatıldığı, o son cebindeki parayı, son kuruşu bir şans olarak kumara yönlendirdiği bir süreci artık Türkiye taşıyamaz. Tam da bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz Türkiye'de kumar ve yasa dışı bahisle mücadele eylem planını başlatıyoruz. Bu konuda son derece derin çalışmaları olan, hazırlıkları olan parti meclis üyemiz Sayın Ozan Bingöl hocamız şimdi gelecek. Kısaca Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de kumar ve yasa dışı bahisle mücadele eylem planını size açıklayacak. Ama şunu belirtmeliyiz, son bir kez daha şunun altını çizmek isterim. Kumar ağır bir halk sağlığı sorunudur. Artık siyasi iktidar hiçbirimiz seyretmekle yetinemeyiz. MASAK'la, devletin tüm kurumları ile, kara para ile, kara paranın vatandaşların hesaplarının kiralanması üzerinden aklanması ile ve bunun üzerinden yaratılan milyar milyar dolarlık servetlerin üstüne gidilmedikçe her bir gencimizin cebine Milli Piyango sitesi üzerinden dahi oyun oynayacağı, kumar oynayacağı bir oyunun yüklenmesinin önüne geçilmediği sürece ve topyekün bir mücadele, bütüncül bir mücadele olmadığı sürece gençliğimizi de toplumumuzu da bu bataklıktan kurtaramayacağımızı hepimiz bilmeliyiz. Sayın Hocam siz buyurun, devamını siz anlatırsınız. Buyurun gelin.
Çok teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in şans oyunları, yasa dışı bahis ve kumar illetiyle alakalı olarak son dönemde yaşanan gelişmeleri titizlikle ve hassasiyetle takip ettiğini bilmenizi isterim. Bu doğrultuda Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugün bir eylem planını, bir yol haritasını sizlerle paylaşıyoruz. Kumarla mücadele konusundaki eylem planımız: 1. Kumar arzına neden olan unsurların azaltılması. 2. Kumar talebine yol açan unsurların bertaraf edilerek kumara olan talebin azaltılması. 3. Kumar bağımlılığın yol açtığı bireysel, toplumsal ve ekonomik zararların en aza indirilmesi şeklindeki temel stratejiler üzerine kurulmuş olup tüm paydaşların etkin katılımını öngören bütüncül bir yaklaşım içermektedir. Şimdi ben kısaca bazı başlıklardan ve bazı başlıklara değinmek istiyorum müsaadenizle. Öncelikle Kumar bağımlılığı ve yasa dışı bahsin nedenleri, etkileri, sonuçları ve etkin mücadele yöntemlerine ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma komisyonu kurulması ilk önerimizdir. Akabinde bununla beraber kumarın yasal tanımının genişletilmesi, yasal kumar reklamlarına sınırlamalar getirilmesi, sorumlu oyun oynatma ilkesinin tavizsiz hayata geçirilmesi, dağınık kumar mevzuatının tek kanunda toplanarak kumar düzenleme ve denetleme kurumunun oluşturulması, yasa dışı bahis sektörünün finansal para akışının kesilmesi için kurumlar arası etkin işbirliği yapılması, özgü çalışma gruplarının, konuya özgü çalışma gruplarının oluşturulması, MASAK'ın kumarla mücadele kapasitesinin arttırılması, MASAK uzmanlığı kadrosunun tekrar ihdas edilmesi, kumar oyunlarının hazineye gelir kapısı olarak görülmemesi, bağımlı birey ve aileleri için destek birimlerinin arttırılması, kapasitelerinin güçlendirilmesi ve diğer başlıca önerileri kumar eylem planımızda sizlere birazdan paylaşacağız. Sonuç olarak bir neslin kaybedilmesi riskiyle karşı karşıya olduğumuz bu süreçte kumarla mücadele artık memleket üstü, siyaset üstü bir mesele haline gelmiştir. Geldiğimiz noktada kumar ulusal bir güvenlik sorunudur. Devletin asli görevi kumarı şans oyunu adı altında normalleştirip daha çok vergi toplamak, daha çok özelleştirme geliri elde etmek değil, gençleri ve toplumun geleceğini bu bağımlılık sarmalından kurtarmak olmalıdır. Önerilen bu yol haritası, bu eylem planı kumar illetine karşı topyekün toplumsal bir seferberliğin ve oynatma değil, koruma odaklı bir zihniyet devriminin başlangıcı niteliğindedir. Özetle değerli arkadaşlar şunu da belirtmek isterim ki hiçbir sorun onu yaratan bilinç düzeyiyle çözülemez. Hepinize teşekkür ederim, saygılarımı sunarım.